Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar çekiliş yapacağız. Kazanan abone kazandırıyoruz daha doğrusu diyelim arkadaşlar. İlk önce benim kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Canlı yayında. Allah, kanalımıza gidelim. Tamam, şunu arkadaşlar. Abone olmayı ve arkadaşlar şimdi kimler gelecek bir bakalım. Arkadaşlar. Kimler geliyor, kimler gelmiyor bir görelim arkadaşlar. Ne çekiliş burada gördüğünüz gibi. Kura çek. Buradan çekeceğim arkadaşlar. Kim çıkarsa ona abone kazandıracağız arkadaşlar. Kimler geldi bakalım. Misiniz? Arkadaşlar yayını paylaşmayı unutmayın. Bu arada kimse izlemiyor. Evet. Olmaz. Kimse gelmedi ya. Şunu değiştirelim. Gelen öyle yok. Yok diyelim. Evet. Kazanıyor. Yok. Ama canlı yayında. Kanalımız evet. Arkadaşlar çekilişimiz burada, gelenler kimler? Kendi adımı yazacağım. Enes. Çekiliş yap.
Enes Furkan diyelim ve ki kazanan Enes. Burada gördüğünüz gibi çıkıyor. Kim geldi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Baba, baba, kimse gelmedi ya. Durduralım. Canlı sohbete de kimse gelmedi. Yani ben de kullanıcı izliyor. Kimmiş adı? Bir kullanıcı izliyor da gitti galiba. Canlı yayında altı görüntülenme gelmiş. Arkadaşlar şundan dolayı da kusura bakmayın arkadaşlar, bir deneme yapmak istedim. Kardeş kimse izlemiyor ya. 720p'ye kadar yükselebiliyormuş. HD. Evet. Of ya, kimse katılmadı. Kimse mi girmedi ya, Allah Allah. Lütfen. Bakalım bizim ikisi burada değil mi ya? Can. 2 milyon abone. Bugün oha diyorum. Yok. Arkadaşlar şunu anlamadım. Bunda 3 milyon oha diyorum, oha diyorum. Bunda 3 milyon abone, bunda 2 milyon. Anlamadım gitti. Kimler canlı yayınımıza katıldı? Hala kimse katılmamış. Neden? Paylaş. Böyle Facebook falan işte.
Bir kullanıcımız izliyoruz. Böyle. Kullanıcımıza hoş geldin diyoruz. Kaydet. Paylaş diyoruz. Kullanıcı izliyor, o da gitti. Arkadaşlar bu kanal şanssızız ya. Başka nerede paylaşalım? Google. Şöyle yapalım. Twitter'da da mı paylaşsam? Twitter hesabımda yok ama. Google ağında. Evet. Kaydet, kaydet. Evet, evet. Evet, Allah Allah. Kimse gelmedi. Yayınla. Halen buradayız söyleyeyim. Gelmeyenler için. Oldu mu? Halen canlı yayındayız ama kimse yok. Allah Allah. Buradan ne diyelim? Enes. Burak yazalım. Sonra Enter yazalım. Furkan. Enter. Murat. Ben kim çıkacak aralarından? Çıkış. Burak'a çıktı. Burak'a.
Anlaşıldı da bizim canlı yayında da kimse gelmiyormuş. Şimdi arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu canlı yayına kimse gelmiyor galiba. O zaman hemen kapatalım canlı yayınımızı. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi bakayım kim gelecek. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.